Şimdi e, değerli izleyenler, ben bir yandan e, sizleri e, sizlerin yorumlarını da takip etmeye çalışırken e, şu soruyu soracağım. E Y T ne zaman meclise geliyor? Süreç ne olacak diye e, soracağım Emin Bey'e. Ama bu soruyu sormadan önce de bir anket açacağım. E, Emin Bey'e sözü verdikten sonra anketimizde de sizin e, beklentilerini de tabii merak ediyoruz. Basit bir soru. Siz E Y T'de yaş bekliyor musunuz, beklemiyor musunuz diye bir anket e, açacağız. Yayınlarımızda ara ara böyle interaktif süreçte yürüteceğiz. E, tabii bu arada e, yayını yayın ortasındayken beğenmenizi de rica ediyoruz. Süper Chat'ten ve Süper Sticker'dan da destekte bulunabilirsiniz. Şimdi Emin Bey, sorum çok net e, bir soru. Çok fazla da sorumuz var. E, olduğunca da net, e, sade ve detaylı cevaplar da istiyor e, izleyenlerimiz. Sorumuz E Y T ne zaman meclise geliyor? Süreç ne olacak? Şöyle bir parantez açayım. A Haber'in yapmış olduğu bir haber vardı. E Y T Ocak ayına mı kaldı? Aralık ayı iptal mi oldu? Gibisinden bir takım dedikodular ortalıkta geziniyor. Ee, çok çok kıymetli bir konu. Çok çok e, değerli bir konu. Cevabınızı merak ediyoruz. Bu konuda e, anketi de açacağım değerli izleyenler şimdi. Evet, buyurun.
Evet, e, Sayın Bakan hep Aralık ayını işaret etmişti. E, bununla ilgili şu an, yani bugünkü tarihten, yani beşi ile on altısı arasında, e, mecliste bütçe çalışmalarının, e, olduğunu biliyoruz. E, dolayısıyla, e, ayın yirmi dördünde de, e, meclisin tatile girdiğini biliyoruz. E, on altısı ile yirmi dördü arasında bir haftalık bir süreç kalmış oluyor. O bir haftalık süreç içerisinde, e, bunun, e, işte yas-, E Y T yasasının meclise gelip gelmeyeceğini işin açıkçası bilemiyoruz. Ama, e, A Haber'in yapmış olduğu, e, bir habere dayanaraktan, e, bununla ilgili Ocak ayına da meclise gelse bile, e, Ocak'ta meclisten geçip Şubat'ta yürürlüğe girse, e, keza işte Ocak'ta, e, yürürlüğe girse bile her şekilde siz gidip de tahsil talebinizi başvurduğunuz zaman takip eden ayda Şubat ayında ya da kurguyu şöyle yapacak olursak Ocak ayında meclise gelip dolayısıyla, e, Şubat'ta yürürlüğe girerse siz Şubat'ta tahsil talebinizi verirsiniz. Bir sonraki ayda Mart'ta emekli, ilk emekli maaşları alınabilecek. Ama orada, e, kıdem tazminatı, izin, e, haklarından gelen, e, ödenekler gibi, e, olumsuz emekli maaşına olumsuzluk gibi, e, şeylere yol açabilir mi? E, yani sosyal hak olarak, e, kıdem ve, e, oradaki, e, izin paralarının hepsi işvereni ilgilendiriyor. Ama diğer taraftan emekli maaşı yasa koyucuyla alakalı olduğu için Ocak'tan bu tarafa kadar, e, mağduriyetlerin giderileceğiyle ilgili ben de bugün bir, e, haber izledim işin açıkçası. E, onun için herhangi bir, e, paniğe yol açılmaması, e, gerektiğini, ha, ama yine son kararı, e, devlet büyüklerimiz Sayın Bakan, Sayın Cumhurbaşkanı açıklamasıyla verilecek.
Hı hı.
Peki e, teknik detayları da teknik detaylara da hakim olduğunuz için sormak istiyorum. E, emeklilik süreci, başvurular, e, kıdem tazminatları, planlamalar, birçok konu var. E, ve biz de beş Aralık'tayız artık. yirmi beş gün kadar bir zaman kaldı. E, ve tabii bu da yetmiyor. Asgari ücret konusu gündeme geldi. E, bütçe tartışılıyor şu anda. Ülkenin e, yani her kurumda olduğu gibi e, bizim ülkemizde de biz bir ülkemizi bir şirket gibi düşünecek olursak Aralık ayı çok kıymetli. Yani çok yoğun bir sürece girdik ve bu Aralık ayına E Y T'nin de denk gelmiş olması kafaları karıştırdı. Acaba e, sarkar mıyız? Ocağa geçer mi bu süreç diye. E, siz yetişeceğini düşünüyor musunuz? Yani bu teknik süreci nasıl idare edecekler?
Yani, e, orada Aralık ayı dediğiniz gibi gerçekten önemli. E, şu an Asgari Ücret Komisyonu işte ayın yedisinde ilk toplantısını, e, yapacak. E, dolayısıyla, e, bu ay asgari ücret açıklanıyor. Devamında memur maaşları ile ilgili bir toplu sözleşme, keza, e, bu E Y T yasası Aralık ayında yürürlüğe gireceğini her zaman söylenmişti ama yani orada yine yasa koyucu, e, ola ki bir sonraki aya bile sarksa, yılbaşına bile sarksa, e, işte A Haber'in haberinde doğru olduğunu varsayaraktan buradaki, e, hak kayıpları önleneceği için pek de sorun yaratacağını zannetmiyorum işin açıkçası.
Bir problem, bir sıkıntı olacağını düşünmüyorsunuz bu e, süreçle alakalı.
Tabii hak kayıpları giderildiği sürece hiçbir problem olacağını zannetmiyorum.
E, evet, e, bu kısmı bir ek daha yapmamız gerekecek gibi. Şimdi e, şöyle bir konu var. Evet, bu arada Twitter'da oldukça iki yüz yetmiş bine yakın tweet atılmış sanırım erteleme E Y T'yi diye. Çok ciddi bir şekilde e, E Y T'lilerin de tabii baskısı var. E, hani tabii biraz da e, sosyal güvenliğin dışında sizin yorumunuza dayanan bir şey sormak istiyorum. E, ertelenme durumunda siz hani ertelenmeyeceğini düşünüyorsunuz ama ciddi de bir baskı var ya şu anda E Y T'lilerden. Bu baskı kaldırılabilir mi yani? Çünkü e, biliyorum ki Aralık geçirilince S G K'nın önüne gidip e, eylem yapacak, belki baskı kuracak çok ciddi bir kitle var. Siz de karşılaşıyorsunuzdur. E, yani bu süreçte e, hani ister istemez erteleme akıllara geliyor ya. E, nasıl bir yorumunuz var? Biraz daha detaylandıracak olursak.
Şimdi burada, e, gerçekten Sayın Bakan'ın açıklamaları ve şu anki yapılan çalışma çok değerli bir çalışma. Bunu sadece, e, S S K e, üzerinden değerlendirmemek lazım. Bunun Bağkur kısmı var, emekli sandığı kısmı var, çiftçi Bağkur'u kısmı ayrı var, çiftçi S S K'sı ayrı var. Yani kademeli, e, kısımları da bunlara eklendiği zaman bunlar ikiyle katlanıyor. Dolayısıyla bu, e, yasada işte kaç kişinin emek, yani bu, bu verilerin tamamı Sosyal Güvenlik Kurumu'nda, bakanlıkta bu veriler mevcut. Dolayısıyla bütçeye ne kadar, e, para getirecek, e, bütçe üzerinden ne kadar aylık emekli maaşları ödenir, hepsi şu an hesaplanmış durumda. Ama işte Aralık ayı deniyor ya, Aralık ayında da asgari ücret de, e, bu döneme denk geldiği için otomatik olarak belki aksaklık olabilir, bir sonraki döneme sarkabilir ama
Hı hı hı. Ne kadar bir aksaklık yani ta, hani olası aksılık.
ha, şu olabilir, şu olabilir, özür dilerim. Şimdi sosyal güvenlik üzerinden siz tahsis talebinizi verdiğiniz zaman, e, orada, e, yine, e, kurum içerisinde bir süreç gelişiyor. Ne yönde? İlk önce memur, e, işte hesaplamalar ki S S K'sı ayrı, Bağkur ayrı, hizmet birleştirmeleri varsa onlar, e, keza yine, e, farklı illerde çalışmaları mevcutsa, e, özellikle Bağkur üzerine oradan dosyaların, e, buraya mail ortamında veya dosyanın gelmesi, işte hizmet günlerinde farklı kişiler varsa onların çıkarılması gibi, devamında, e, buradaki günlerin tamamı tek tek, e, sisteme yeniden giriliyor, maaşlar hesaplanıyor, şef bunu kontrol ediyor, işte müdür yardımcısı kontrol ediyor, müdür kontrol ediyor, sonra bunlar toparlanıyor, Ankara'ya gidiyor, Emeklilik Daire Başkanlığı olur geliyor, tekrardan sisteme bunlar giriliyor gibi gibi arka planda görmediğimiz birçok aşamaya, e, yol açıyor.
Hı hı.
O aşamalarda da yani kurumdaki memur, e, arkadaşlarımız da belli. Ha, birdenbire bir buçuk milyon, e, bir veya iki milyon şeklinde bir kişi emekli tahsisi hak edip de bunlar başvuruları yaptığı zaman müthiş bir iş yükü ortaya çıkmış olacak. Ha, si-, yasa geçse bile sistemsel olaraktan bu işin bir süreci olmuş olacak.
Hı hı.
O süreç içerisinde de, e, siz eğer, e, hatırlı, yanlış hatırlamıyorsam siz tahsis talebini veriyorsunuz, verdikten bir ay sonrasında maaş bağlanmaya ve saymaya başlıyor. Siz üç ay sonrasında, e, bu maaş bağlanıyor, üç aylık toplu para birden hesabınıza veya dört ay sonrasında toplu para birden hesaba geliyor. Ha, bu süreçte bu tür sıkıntılar olabilir. Önemli olan orada prim günlerinden vatandaşlarımız eminse, işte ne dedik baştan beri, beş bin prim günü yirmi beş yıl, yirmi yıl, e, doksan dokuz öncesinde de giriş mevcutsa bunları kontrolleri kendileri de farkındaysa, tek tek satır satır, e, ayıklarlarsa, e, oradan eminseler bence, e, yani üç ay sonra da, e, maaş üç aylık toplu da gelse hiç önemli değil. No, nihayetinde sizin hakkınız orada doğmuş oluyor.
Peki bu konuda e, kıymetliydi. Şu anda dokuz yüz doksan bine yakın bir izleyen bizi takip ediyor. Değerli izleyenler, yine yoğun bir katılım var. Şimdi önemli bir konuyu konuşacağız. Aslında bir konu değil, iki konu.
Murat Bey, girmeden çok özür dilerim. Çok özür diliyorum.
Tabii buyurun, buyurun.
Evet, eee, hep benim aklıma taksit taksit geliyor ama, eee, belki sizin vasıtanızla, eee, bu ekranlardan, eee, izleyen bir, eee, kardeşimize de faydamız dokunursa inanın ben büyük haz alıyorum bundan.
Buyurun, buyurun. Estağfurullah.
Eee, orada, eee, yasa koy, siz tahsis talebi verdiniz, üç ay geçti. O üç ayda tam emin değilim. Tekrar bakarım, gerekirse, eee, bir sonraki yayında yine düzeltiriz ama üç ay sonrası, üç ay içerisinde maaş bağlanmadığı takdirde, eee, siz, eee, kurumdan avans da çekebiliyorsunuz. Yani emekli maaşınızdan öncesinde bir, eee, para, bir miktar para da alma, eee, şansınız olabiliyor. Ha, bu gibi bu da değerlendiriyor. O süreç uzadığı takdirde o da ayrı bir konu tabii ki. Evet, buyurun.